Üf, birinciye bak, muhteşem. Ukrayna deplasman, Almanya ev. Hmm, Almanya.
Ben bir diyorum.
Ben de bir diyorum.
Almanya
Güzelmiş. De bence oynayamaz ya.
birinciyle oynar bence.
Abartı gibi geldi bana.
Çok hoş değil.
Ayberk de Almanya. İkisi de kötü bence. İsp dedi.
Burada iki diyeyim.
Ayberk. Ben de 2 2 diyeyim.
İki.
Hayret, herkes aynı şeyi seç. Bunların ikisi de kötüymüş. Romanya Romanya'nın boğazı ne la öyle?
Arnavutluk güzel bu arada.
Arnavutluk'tayım ben.
Ne kadar kötü.
Bir.
Ben de Arnavut.
Arnavutluk'ta Lacoste yaka bir şeyler garipmiş.
Arnavut'ta kuş deseni var şeyde, formada.
Evet evet. İki desem.
Allah Allah, ondan mı etkilendi? Aha, seninki bilo Portekiz'e. Sen Portekiz seçmen lazım.
Oy, Almanya deplasman.
Almanya çok güzel iş çıkartmış. İyi.
Ben de Almanya diyor. Almanya açık ara önde.
Manchester'ın deplasman formasına benziyor.
Ben bir ara bir tane forma görmüştüm. Yeşilli bir şeydi. Acayip iyiydi. İnşallah burada vardır.
Şu şu ortadaki detay çok iyi la, dağ detayı. Tamam mı ne bu?
Ben İngiltere deplasmandayım.
Ama şu sağdaki şey kötü mesela. Sadece şu olsa güzel olurmuş. Forma kötü. Ama şu şey güzelmiş. Tatlı. Ben de İngiltere de bilmiyorum. Rengi kötü da İngiltere'nin. Niye öyle?
Ben çok beğendim.
Allah Allah. Bra.
İki.
İki çeşme bir kuşta. O ne oğlum, atlet gibi ya o. Bu da iyi değil. Beğenmedim ben.
İki.
Belçika'yı bir kötü, atlet gibi, iki olsun.
İki.
Belçika'dan daha iyi forma beklerdim bu arada. Güzel ama. Bir mi?
İki bence bu.
İki.
İkisini de sevmedim.
Şu güzelmiş şu çizim, bak toplu oynuyor.
Çizmişler, ne kadar güzel.
Ya 3 3 diyorum. Sizde bıraktım.
Ne var abi ya? 3 diye seçenek yok ki. Ayberk ne diyor? Bu Belçika mavi forma çizgi filmden esinlenilmiş mi? Tenten mi? O zaman bir abi.
Bir, bir abi bir.
Bir Tenten diyorsa.
Benim pijamama benziyor bu arada bir. Şu an giyiyorum.
Ne oluyor o zaman buna? Pijamana mı? O nasıl bağlantı? Aha. Hacı oyunda hoş geldin. Ne diyorsunuz? Ya bu ben bu şu şeylerden nefret ediyorum amına.
Ben 2 diyorum.
Bir. Oğlum desenler çok saçma değil mi ya?
Ama bana çok saçma. Evet, ben nefret ediyorum.
İşte ve Çin'i desenine benziyor.
Tam normal düz bizde de şeyi kocaman yapmışlar. Orantısız duruyor sanki. Hoş geldin.
Çok boş ama ya bak. Abi Türkiye'ninkisi. Bu bayrak şeyi de güzel olmamış.
Bana fark etmez ya.
İşlemeli böyle kumaş bir şey olacak. Üf.
Ne diyorsunuz siz? Sağ mı diyorsunuz?
Ben bir
Bana baya kötü geldi. Renk tonu çok iyi de. Ben 2 diyorum ya. Ah lan.
Ayberk ne diyor? Hacı oyunda ne diyor? Bilo sen ne diyorsun?
bir.
Ben de bir diyorum. Sırf şu deseni sevmediğim için.
Ben de.
<laughs> TRT.
Bence de sen çok iyi durmuyor.
Aa, bak bu güzel. TR'nin bu forması iyiymiş. Diğerinden.
2 diyorum ben.
Diğerinden bin kat iyi bu arada.
Bu GeoGuessr'da verdikleri kostüm forma.
Evet, bu değil. Bilo ne diyor?
İki.
Bir mi?
İki.
Bir. Şimdi 3 diyecek şey kesin. Çote.
Bunlar ne abi? Bir diyorum.
Bir güzel be.
Bir şeyi de güzel bence. Rock bir şey gibi duruyor yani futboldan ziyade. Ya da başka bir spor. Aha. Portakal.
Hmm.
Kareli seviyorsanız Ekose mi oluyordu?
Ama bu paralel kare ama.
Ben Hollanda diyorum.
Hollanda çok cırtlak duruyor ya. Ben cırtlak şeyleri sevmiyorum pek. Ama forma dediğin de cırtlak olabilir.
Ben bir diyorum.
Allah ben bilemedim.
Bu zor ya.
Zor seçim bu arada. İkisi de iyi bence. Ortalamanın üzerinde. Mavi daha yakın geldi. Yani ben de bir diyorum. Dur rengi çok şey geldi biraz. Sönük olsa hafif seçerdim.
Okey.
İki diyen var mı? Yok herhalde. Basıyorum. Hollanda deplasman, Çekya. Yine bak yine bu stil geldi. Buna ne deniyor acaba? Ya da bu ütülenince mi böyle görünüyor?
Oo, bir çok güzel.
Çok mu güzel?
Ben de Çekya'yı beğendim.
Ama bir benim çok hoşuma gitti.
Hmm, ben de Çekya diyorum.
Ben bir
Bak bizim TR forması arkalısına böyle işlemeli şey yapacaksın böyle. Çok güzel motiflerimiz var. Geleneksel.
Bak bunlar nasıl aslan mı ejder mi ne nasıl güzel görünüyor değil mi?
Acayip iyi.
Kalitelidir.
Vallahi güzel gözüküyor. Bizimkisinden daha iyi şeyler de çıkar. Net.
Sen ne diyorsun Ayberk? Sonucu belirleyeceğim. Ben bu arada Hollanda'yı da beğendim ben. İyi yani birçok formada. Sen de mi çek ya? Güzel. 3 oldu. Avusturya. Mesela burada modelde 3 boyutlu duruyor sağda Romanya'da. Belki bu hali daha güzel görünür. Burada mesela dümdüz kare dikdörtgen şeklinde görünüyor. Bence o da bir etkiliyor görünüş.
Ben soldayım.
Ben ben
Bir ya.
Kesinlikle etkiliyor.
şu motifleri çok beğenmedim ama şeyi normal. Ben de birdeyim. Yo,
Bir.
çok kötü bir espri geldi aklıma da yapmayacağım.
Onu öyle.
Gürcistan.
Ben Arnavutluk'tayım.
Niye kesintiye uğramış orada?
Hı?
De kesintiye uğramış.
Orada kırmızı çizgi gidiyor, kesintiye uğruyor. Sonra devam ediyor.
Arnavutluk mu?
Yok, Gürcistan'da.
Gürcistan diyor. Hiçbiri diyor Ayberk.
He.
Ben Arnavutluğu beğenmedim ya.
Arnavutluk Çorumspor rengi. Atsın.
Gürcistan da kötü. Biri geçse fark etmez. O yüzden Gürcistan
Ben bir diyorum.
bir geçsin o zaman. Önemli değil. Ana horoza bak. Ne güzel. Oğlum horoz Portekiz'in şeyi değil mi? Fransa'nın da mı?
Denizli.
Horoz Denizli. Ha.
Denizli'nin değil mi? Pardon. Ne Portekiz'i? Çok büyük değil mi? Kafam kadar koymuşlar.
Ben iki diyorum, ikisini de sevmedim ama.
İki.
Ben de iki. Ayberk'e söz hakkı kalmadı. Aha yine horoz. Aa kırmızı. Aslında bu güzel olabilirmiş bu forma da. Sanki basımı durdurmuşlar gibi kalmış bu.
Gürcistan 3.
Blo.
İki.
Ben de evet sıkıldım.
Bilal utanarak 2 dedi gibi.
Ne oldu amına koyayım söyle.
Sessiz konuşmaya çalışıyorum da.
Ha tamam pardon. Ben de iki diyorum. Bu beyaz çok iyi duruyor. Ben de tam tersini düşünüyorum. Beyaz sevmiyorum genelde. Ama bu iyi bence. Geldi seninki Çote. Trabzon.
He. Ben net sağdayım bu arada.
Ten ten ayıp ettin şu an. Fındık üzüldü ağlıyor.
Tentene geçmiş olsun. Benden. Ben baya beğendim bu arada sahayı.
Siz ne diyorsunuz? Bro.
İki.
İki mi?
Evet.
Ya abi.
Ne var oğlum iki de ya.
İyi değil mi ya?
Sağdaki desenler güzelmiş.
Evet, ekstrası da var.
Arkasını göstermiyorlar bak. Tam döndürecekleri yerde kesmişler. Demek ki kötü.
Bence arkası aynı tek renktir. Benim gibi.
Şüphe abi bunlar hep şüphe. Tekrar düşün. Almanya net.
Bir.
Ne yazık ki Almanya.
Ya bak şu çocuk arması gibi duruyor hoca, bak şu bayrak olan yer var ya.
Kafam kadar yapmışlar.
Çok kötü ya.
Onu diyorsun değil mi?
Yani irite duruyor yani.
Şey gibi bir ürünün çakmasını yaparsın da böyle o şey gibi durur ya böyle. Belli olur yapay o.
Evet, okulda arma üstüne arma dikerler ya, öyle bir şey gibi duruyor.
Sahte oldu. Bir bu arada.
Bir.
Bence de bir.
Aha geldi Ayberk'inki. Bülo'nunki.
Hmm.
Bir.
Ben ikisini de sevdim bu arada.
Ya bu da
Hı.
bilmiyorum bir güzel olan tarafı var ama bir irite eden tarafı da var beni. Açıklamadım. İyi sevmedim.
Alman mı?
Sanırım şu tonlamadan dolayı gradyan atmışlar.
Ben de soldayım. Ama sanki şu kırmızı sarılı kısım bir tık daha içe taşabilirdi yani.
Evet beni
Orada kesilmese daha iyiydi.
evet evet ben de oradayım. Mesela şu kes şuradan dümdüz bitir.
Ama güzel formaymış.
Ya da oranını daha fazla yapsaydınız falan. Daha aşağı sarksa mesela sarısı nasıl olur? Shop'ta yapsak öğreneceğim. Bir olsun madem. İspanya çok böyle şey gelmedi bana. Geldi seninki. Fransa diyorum ben.
Ben Arnavutluk diyorum.
Horoz, Denizli diyorum ben.
Bir.
Arnavut kaldırımlı dar sokak. İki. İki birinci olabilir ha. Ben diyeyim size.
Ben burada bir diyorum. Yine Arnavutluk.
Ya ne oğlum ya.
Fonunu çok beğendim ya. Şey, şu kırmızı.
Lan bu da güzel. Bu da kırmızı. Ama ışıktan dolayı.
Vallahi onu bilmiyorum da siyahlarla iyi yakışmış. Bir tek yakasını sevmedim.
Yakası yok bunda, bak oraya gel.
Ben iki diyorum.
Bak bunun arması da güzel. Onun da güzel gerçi.
Ben öyle çıkıntı arma sevmiyorum harbiden. Sol arması kötüymüş bence.
<laughs> İkna oldun mu?
Ama genel görünüm hala ben soldayım. Oy, sağ.
İki.
Bence de.
Orada önceki yorum bunun içine geçerli. Bu Türk bayrağı olmamış abi. Ben beğenmedim hiç.
İkisi de güzel la. Ya şunun deseni beğenmedim ben. Çizgileri.
İki bence ya.
Mesela
Bir zorlama olmuş.
Ben de burada ikilerim.
ben de iki diyorum. Ayda. Bir. Ay şey. İki.
Bir.
Bir.
Ya abi ne var şu birde ya. Ben biliyorum ne diyeceğimi de.
Almanya.
Ben bir diyeceğim.
Aha ben de bir diyorum. İnanılmaz. Atak.
Değil mi?
Ee?
Çok ilginç. Hemen chatten destek alalım. Ayberk ne diyor?
Ayberk uyuyor şu an. Evlere daldı.
Hacı oyunda. <laughs> Ayda git kaybettik. Belçika'dayım ben burada.
Ben
Ha, şu altın sarısı hoşuma gitmiyor benim ya.
Belçika'yı tuttuğum için Belçika demeyeceğim. Formayı beğenmedim de.
Ben bir diyeceğim.
Ben de bir diyorum. Millet beğenmiş ama ben beğenmedim.
Ay şaka gibi.
Şaka ama.
Benim birincim olabilirmiş o.
Bu zaten birinci olmuş bu arada.
Birincim öyle mi?
He,
Hak ediyormuş. Benim ikincim olurdu muhtemelen.
yazı tura.
Oha.
Ne oldu? İşte
Ayberk uyandı geldi. Helal olsun.
o yüzden yazı tura.
Tura.
Yazı geldi.
Göremiyorum. Tura gelmiş olabilir. Abi yazıda gelene kadar köşede çevirmiş, ben anlamadım ki.
<laughs> Ya bunlar ne kadar kötüler ya. Formalar. Ben hiç beğenmiyorum.
Bakayım. Sağ. Sağ. Sağ.
Aa bildiğin şey la.
İki.
İki mi?
Yani yeni forması.
İnanılmaz ya.
Değil mi? Öyle mi diyecek?
Odun gibi diyecektim de tuttum. Aha Light. Oğlum. Nerelerdesin sen? Gelsene. Sesini duyalım.
İki bu arada birinci olmalı artık.
Sol. Almanya.
Ya ne var bu Almanya'da ya?
Bir.
Oğlum Light Erat.
Ya özgün olmuş bence.
Özgün mü?
Yani.
Ne oğlum, şarkıcı Özgün'ü aramıyoruz burada.
Ki bence iyi bir formada değil bu arada.
Nasıl değil? Onda baklava detayını görmüyor musun bak? Sütlü baklava.
Gördüm, kurtaramamış bile.
Sizde yok öyle aç aç forma yapmışlar. Ne yazıyor? Heathrow yazıyor.
Selam.
Oo, hoş geldin. Light, ne yapıyorsun? Nerelerdesin? İki güzel oğlum ya.
Buldum. Valla tempo ya. Vakit bulamıyoruz.
Tatil?
Tatil. 3 gün tatilde işte. Yarın mesai. Ama diğer evdeki iş devam.
Hayda. Bu ne abi, sonunu bize ayarlıyorsun hep. Hep sonunu bize ayarlıyorsun. Ben anlamadım.
Abi bu ara hepsi her şey üst üste geldi ya.
Var mı kötü, iyi haberler?
Güzel haber var.
Allah Allah. Nasıl? Ne anlamda?
Araba aldık.
Oyda sen ne diyorsun?
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Eyvallah sağ olsun. Ben 2-3 haftadır onu araştırıyorum da en sonunda aldık bir tane. O yüzden böyle şeyim yani.
Aa,
Geliyorum eve gece araba araştırıyorum falan. Dedim ya bir iki hafta yoğunum sonra rahatlayacağım diye.
ben de bir diyorum bu arada. Light hocam forma seçiyoruz.
Nasıl?
Gel grafikçi bir grafiker gözüyle. Grafikçi ne?
Almanya ev. Bir bence ya.
Bence de birkaç oldu. 4-1 yenildin lan Şote. İngiltere'yi buraya nasıl? Final turuymuş.
Ben tek başıma burayı tutarım yani.
E, Oğlum nasıl nasıl geldi buraya İngiltere ya?
Birinci olmak olacak formaydı da işte.
İnanılmaz. İşlemişsin. Sabahtan beri işledim, fark ettin mi?
Adam Belçika'ya da dediniz.
İyi oldu.
Yok abi.
Ben oğlum Arnavut bugün geçtik daha yeni.
Kick'e geçmişsiniz.
Kaç saat oldu? 3 saat 13 dakika.
Neden şey Twitch bırakıldı?
Oğlum Twitch'te kimse yok amına koyayım dedim, böyle olmuyor. Bir Allah'ın kulu kalmadı Türk. Ben de dedim haydi gidek. Bir de konuşuyorduk ediyorduk. Deneyeyim dedim açmayı. Oldu bir şekilde geldik.
Hayırlı olsun.
Bu daha kaçıncı? 14. 14. Type. Yeni. 75. Type'den sonra açılıyor şey. İngiltere 3 olmuş la harbiden. 4 olmuş pardon. Almanya 3 olmuş.
Ay anasını.
Sen Almanya seçince 3'e yükseldi ha. Daha demin 3.
Evet evet.
diğeriydi.